Ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, bu benim öğrencim Batuhan İğde. İkinci sınıfta okuyor. Sınıfımızın ismi neydi?
E, iki B. Ve bir ay sınıf sınıfımızın adı Mılış Nuri'ydi.
Mıllış Nuri'ydi değil mi? Evet. Bu Kahramanmaraş'ın kurtuluşu hakkında, milli mücadelemiz hakkında neler biliyorsun Batuhan?
Mılış Nuri bir çanak ay Kahramanmaraş'ta şehit olan bir Kahramanmaraş kahramanıydı.
Hı. Evet.
Şöyle şehit olmuştu.
Hı.
Karnından belli olarak bağırsaklar çıkmıştı.
Evet.
Ama o hala bağırsak ama o hala pes etmemişti.
Evet.
Bağırsaklarını toplayarak elindeki tabancayla savaşmaya devam etti.
Evet.
Oysa, oysa düşmanlar onu alay ediyorlardı.
Evet.
Sonra yarası çok ağır, çok ağır olduğundan bir doktor çağırdılar. Ama doktor zamanında yetişemediği için Mılış Nuri şehit oldu.
Evet. Allah rahmet eylesin. Cümle şehitlerimize gönüller dolusu selam olsun. Peki bir e, geçen sınıfı ziyaret ettiğimde e, Kanlı Köprü hakkında bir şeyler anlatmıştın.
Evet.
Ne olmuştu Kanlı Köprü'de?
Kanlı Köprü'nün Kahramanmaraşlılarla Fransızların savaştığı, savaştıkları yerin üstü.
Hı.
Orada savaştılar. Adının Kanlı Köprü olmasının sebebi ise köprünün altının birden kar olmasıydı.
Hı. Neden olmuş acaba?
Çünkü Fransızlarda tüfek vardı.
Evet.
Kahramanmaraş'ta ise kazma, sonra kürek işte, taş kullanarak onlar düşmanı Kahramanmaraş'tan kaçırmışlar.
Hı. Evet. Yani zafer...
Bir de Kahramanmaraş Kalesi var.
Evet.
Maraşlıların, Maraşlıların kurduğu bir kale.
Evet. Peki biz nasıl yenmişiz bu Fransızları ve Ermenileri?
Çünkü çünkü Allah'ı güvencimiz tamdır.
Evet. Allah'a güvencimiz tam değil mi? Çok güzel. Aferin sana.
Müslümanlar öyle.
Evet. Türk milleti öyle değil mi?
Müslüman
Türk milleti Allah'a güvenci tam olduğu için, Allah'a inancı ve imanı tam olduğu için düşmanları...
Allah da onlara yardım etti.
Evet.
Yani birlikten kuvvet doğar, duymuşsunuz.
Evet. Duydum, evet. Birlikten kuvvet doğar. Doğru. Teşekkür ediyorum sana. Allah'ım razı olsun. Atana, annene, babana gönüller dolusu selam olsun. Senin gibi böyle bir yiğit, harika, muhteşem bir evlat yetiştirmişler.
Sağ ol. Ve canlar sağ olsun.
Eyvallah. Görüşürüz. Allah'a emanetsin.